Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Mayıs ayı Coğrafya Soru Bankası deneme sınavının cevaplarını vereceğim. Ee, Nisan ayında yoğunluktan dolayı video çekemedim. Bunun için üzgünüm. Şimdi sorularımıza geçecek olursak, birinci soruda bulunduğum yörede her ay yağış bulunmakla beraber kışları ılıktır. Yer şekilleri ise engebelidir. Bunun sonucunda diye giden bir cümle var. Buna göre yukarıda verilen cümlenin devamına aşağıdakilerden hangisi getirilirse doğa insan etkileşimi diğerlerinden farklı olur demişiz. Doğa ve insan etkileşiminde bazen insanlar doğayı etkiler, bazen de doğa insanı etkiler. Şıklara baktığımız zaman tarımda makine kullanımının azalması doğanın insan etkisi. Su ve nem ihtiyacı yüksek ürünler yetiştirilmesi yine doğanın etkisi. Kara ulaşımında köprü ve tünel kullanmak bu insanın doğaya etkisidir. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olur. İkinci soruda dünya yukarıdaki konumdayken aşağıdakilerden hangisi yaşanır şeklinde sormuşuz. Güneş ışınlarının doksan derece ile dik geldiği yere baktığımız zaman yengeç dönencesi yani kuzey yarımküredeki dönence olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla güney yarımkürede yaz gün dönümü yaşanır. Yanlış, kış e, gün dönümü yaşanır. Aydınlanma çemberi kutup noktalarını teğet geçer. Yanlış, kutup dairelerini geçer. Güneye doğru gidildikçe gündüz süresi uzar. Yanlış, gece süresi uzar. Oğlak dönencesinde öğle vakti cisimlerin gölgesi oluşmaz. Yengeç dönencesi de oluşmaz. Kuzey Kutup Dairesi'nde yirmi dört saat süren gündüz yaşanır. Baktığımız zaman Kuzey Kutup Dairesi'ne aydınlanma çemberinin teğet geçtiği için yirmi dört saat burada gündüz yaşandığını görmekteyiz. Üçüncü soruya baktığımız zaman haritada verilen A noktasından B noktasına doğru seyahat eden bir kişi seyahat süresince verilenlerden hangilerini doğrular şeklinde sormuşuz. Bir orman üst sınırının deniz seviyesine yakın olduğu alanlar görülebilir. A'dan B'ye doğru gittiğimiz zaman kutuba daha fazla yaklaştığımız alanlar olduğu için özellikle B'ye yakın alanlarda orman üst sınırının deniz seviyesine daha fazla yaklaştığını söyleyebiliriz. Gölgesinin oluşmadığını fark edebilir. Dönenceler arasında seyahat ettiği için böyle bir durumu da gözlemleyebilir. Kutup yıldızını görebilir. Doğru, çünkü kuzey yarımküreye geçiş yapıyor. Gurup ve tan süresinin sürekli arttığını tespit edebilir. Bu yanlış, çünkü gurup ve tan süresinin sürekli arttığını görebilmesi için ekvatordan başlayıp kutuplara doğru gitmesi gerekir. Ki burada A, A'dan ekvatora doğru belli bir süre yaklaşmaktayız. Dolayısıyla bu olmaz. bir, iki, üç cevabımız Adana.
Dördüncü soruda bir öğrenci grubu çeşitli araştırma ve gözlemler yapmak amacıyla otuz üç derece doğu boylamındaki İstanbul'dan yüz yedi derece doğu boylamındaki Jakarta'ya seyahat edecektir. Toplam on sekiz saat sürecek yolculuk için cumartesi on yedi ellide yolculuk başlayacaktır. Buna göre Jakarta'ya iniş yapıldığında yerel saat ve tarih kaç olur şeklinde sormuşuz. Burada şunu yapmamız gerekiyor. İki merkez arasında e, ikisi de aynı yarım kürede olduğu için kaç tane meridyen var? Bunu öncelikle tespit edeceğiz. Bunun için de e, ikisi dediğim gibi aynı yarım kürede olduğu için yüz yediden otuz üçü çıkaracağız. Daha sonra dört ile çarpacağız. Çünkü iki meridyen arası dört dakika. İstanbul'dan Jakarta'ya olan uçuş süresi on sekiz saat olduğu için bulmuş olduğumuz bu yerel saat farkından bunu çıkaracağız. Daha sonra saatimiz cumartesi günü on yedi elliymiş. Bunun üzerine ekleyeceğiz. Sonucumuz pazar on altı kırk altı çıkıyor. Zamanınızı yememek adına doğrudan şıkkı doğru cevabı söyleyeyim. Yani bu şekilde yapacaksınız. Beşinci soruda gerçekte yüz elli kilometre olan iki şehir arası haritada beş santim olarak gösterilmiştir. Buna göre harita ölçeği aşağıdakilerden hangisidir? Ölçek nedir? Harita uzunluğu bölü gerçek uzunluk. Yani beş santim bölü yüz elli kilometre. Bunu öncelikle sadeleştirip yani beş bölü yüz elli ne yapar? bir bölü otuz. Daha sonra da ölçeğin birimi santimetre olduğu için payda kısmına beş sıfır eklediğimiz zaman bir bölü üç milyon yapar. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Altıncı soruda yukarıda verilen izohips haritasında aşağıdakilerden hangisi yoktur demişiz. Haritaya baktığımız zaman şurası boyun. Akarsuyun burada denize döküldüğü yer delta. Akarsuyun olması demek şurada zaten bir vadinin olduğunu gösterir. Şurada akarsu tarafından parçalanmış geniş düzlükler plato. Fales haritamızda bulunmuyor. Dolayısıyla cevabımız Edirne. Yedinci soruda aşağıdaki tabloda bazı şehirlerin gerçek ve indirgenmiş sıcaklık değerleri verilmiştir. Buna göre deniz seviyesine göre yükseltisi en az ve en fazla olan şehir hangi şıkta doğru eşleştirilmiştir şeklinde sormuşuz. Değerleri incelediğimiz zaman A şehrinde gerçek ve indirgenmiş sıcaklık arası farkın çok az olduğunu görmekteyiz. Bir derece. Dolayısıyla burada yükselti azdır. B'ye baktığımız zaman burada dokuz derecelik bir fark var. Diğer kentlerimizden, şehirlerimizden daha fazla. Demek ki burada yükselti daha fazla. O yüzden cevabımız Adana.
Sekizinci soruda aşağıdaki tabloda dünyada etkili olan okyanus akıntıları gösterilmiştir. Buna göre yukarıda verilen tablonun doğru olabilmesi için hangi akıntıların yer değiştirilmesi gerekir şeklinde sormuşuz. Şimdi baktığımız zaman Gulf Stream, Peru sıcak ve kuzey yarımkürede demişiz. Gulf Stream sıcak ve kuzey yarımkürede. Peru soğuk ve güney yarımkürede. Labrador soğuk ve kuzey yarımkürede. Kanarya da aynı şekilde. Mozambik, Brezilya sıcak ve güney yarımkürede. Batı Avustralya soğuk ve güney yarımkürede. Alaska sıcak ve kuzey yarımkürede. Yani bu, bu tablomuzun doğru ola-, olabilmesi için Peru ve Alaska'nın yer değiştirmesi gerekir. dokuz. Basıncı etkileyen bazı faktörler vardır. Bu faktörlerle ilgili grafikler aşağıda verilmiştir. Buna göre verilen grafiklerin hangisinde hata vardır? Şimdi yükselti arttıkça basınç azalır. Demek ki bir yanlış. Yer çekimi arttıkça basınç artar. Grafiğe baktığımız zaman azalmış. Demek ki bu da yanlış. Şimdi sonucu bulduk. Diğerlerine bakalım. Sıcaklık arttıkça basınç azalır. Doğru. Yoğunluk arttıkça basınç artar. Bu da doğru. Yani bir ve ikinci grafik yanlış. Soru on. Yukarıda verilen haritada işaretlenmiş bölgelerde etkili olan rüzgarlar hangi şıkta doğru verilmiştir? Bir numaraya baktığımız zaman Balkanlardan Karadeniz'e doğru estiğini görmekteyiz ve soğuk bir rüzgar. Bu Krivet. İkinci rüzgarımız Kuzey Afrika'da Mısır çevresinde etkili olan Akdeniz'e doğru esen sıcak bir rüzgar. Bu da Hamsi. Soru on bir. Aşağıdakilerden hangisi mutlak nem oranı düşük bölgelerin özellikleri arasında gösterilemez? Mutlak nem oranı düşük bölgeler kurak bölgelerdir, çöllerdir. Dönenceler çevresinde görülmeleri. Doğru, buralar kurak. Deniz etkisinden uzak alanlar. Doğru. Bağıl nem oranının düşük olması. Bu da doğru. Zaten bağıl nem mutlak nem orantılı. Genellikle yükselici hava hareketlerinin yaşanması. Mutlak nemin görüldüğü bölgeler yüksek basınç alanlarıdır. Yüksek basınçta da gazlar yukarı doğru gitmez, aşağı doğru iner. Yani yükselici değil, alçalıcı hava hareketleri yaşanır. Yani cevabımız Denizli.
Soru on iki. Yukarıda işaret, e, yukarıdaki haritada işaretli bölgelerin hangisinde hakim olan ekonomik faaliyet doğru işaretlenmiştir? beşte eğitim. Afrika yanlış. dört madencilik. Genellikle burada da sanayi etkili. Ticaret etkili. üç ormancılık. Kuzey Afrika da değil. iki turizm. Himalayaların olduğu bölge değil. Bir sanayi. Evet, bu bölgenin gelişmesinde önemli olan bir ekonomik faaliyet. Soru on üç. Aşağıdaki tabloda dünya üzerindeki bazı boğaz ve kanallar ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre tabloda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Süveyş Kanalı Avrupa ve Uzak Doğu arasındaki deniz ulaşımında stratejik öneme sahip. Doğru. Cebeli Tarık Boğazı Akdeniz'i Atlas Okyanusu'na bağlar. Doğru. Panama Kanalı her yıl on dört binden fazla gemi geçer Panama Kanalı. Doğru. Hürmüz Boğazı Süveyş Kanalı'nın alternatifidir. Şimdi Hürmüz Boğazı Basra Körfezi'ni Umman Denizi'ne bağlıyor. Süveyş Kanalı ise Kızıldeniz'i Akdeniz'e bağlıyor. Yani birbirleriyle bu anlamda alternatif olamayacak iki tane kanal. O yüzden cevabımız Denizli. Soru on dört. Kendi içerisinde doğal, beşeri ya da ekonomik yönden ortak özellikler bulunduran alanlara bölge denir. Buna göre verilen böl- bölgelerden hangisi oluşturulurken doğal özellikler dikkate alınmamıştır? Bakalım şıklara. Tersiyer dağları, tayga ormanları, Kuzey Afrika çöl bölgesi, Akdeniz toprakları. Bunların hepsinde doğal özellikler ön planda. Orta Doğu petrol bölgesi. Şimdi burada petrol çıkarımı, petrol işlenmesi gibi özellikler var. Dolayısıyla bu, bu sorunun cevabının Edirne olması gerekir. Soru on beş. Aşağıda verilen bölgelerden hangisinde nüfus yoğunluğu diğerlerine göre daha azdır? Güneydoğu Asya, kalabalık. A B D'nin doğu kıyıları, kalabalık. Kuzey Buz Denizi kıyıları. Kuzey Buz Denizi kutuplara yakın bir bölge olduğu için nüfus bakımından diğerlerinden daha seyrek. Soru on altı. İnsanların yaşadıkları bölgeden ayrılarak başka bir bölgeye yerleşmesine göç denir. Buna göre aşağıda verilen göçlerden hangisi mevsimlik göç olarak nitelendirilemez? Arkadaşlar, mevsimlik göçler tarım, turizm ya da inşaatta çalışma amacıyla yapılan göçlerdir. Fındık toplamaya gidilmesi, Antalya'ya bayi toplantısına gidilmesi, havaalanı inşaatında çalışmaya gidilmesi, Çukurova'ya pamuk toplamaya gidilmesi mevsimlik göç olur.
Fakat Aksaray'a otomotiv sanayisinde çalışmaya gitmek mevsimlik olarak mümkün olmaz. Soru on yedi. Yukarıda verilen özellikler aşağıdaki bölgelerin hangisinde görülebilir? En yağışlı mevsim yazdır. İklimlere baktığımız zaman en fazla yağışının yaz olduğu iki tane iklim var. Bir tanesi savan, diğeri muson. Bunu bir cebimize koyalım. Bitki örtüsü uzun boylu otlar ve galeri ormanları. Zaten bu uzun boylu otlar dediği zaman savan olduğu şimdi ortaya çıktı. Konveksiyonel yağışlar görülür. İklimimiz savan iklimi olduğuna göre nerede görülüyordu? on yirmi enlemleri arasında. Dolayısıyla cevabımızın Bursa olması gerekir. Soru on sekiz. Yukarıda verilen yağış ve sıcaklık grafiği aşağıdaki illerden hangisine ait olabilir? Grafiğe baktığımız zaman yağış değerlerinin kış aylarında yüksek, yaz aylarında düşük olduğunu, sıcaklığın ise yaz aylarında yüksek, kış aylarında ise düştüğünü fakat sıfırın altına düşmediğini görmekteyiz. Yani yazlar sıcak kurak, kışlar ılık yağışlı. Bu tanımda Akdeniz ikliminin tanımıdır. Dolayısıyla cevabımız Antalya. Soru on dokuz. Yukarıda verilen tektonik olaylar ile meydana gelen oluşum hangi şıkta doğru eşleştirilmiştir? bir. İki kıtasal levhanın birbirine yaklaşması ile oluşur. İki kıtasal levha. Avrasya levhası ile Hint levhasının çarpışması sonucu Himalayalar oluşmuştur. Himalayalar. Okyanusal levhanın kıtasal levha ile çarpışması. Burada da Pasifik levhası ile Güney Amerika levhası çarpışmış, Ant Dağları oluşmuş. İki okyanusal levhanın yaklaşması. Burada da Hint Okyanusu levhası ile Pasifik levhası birbirine yaklaşmış, Mariana Çukuru oluşmuş. Cevabımız Ceyhan. Son sorumuz. Aşağıdakilerin hangisinde akarsu ile döküldüğü yer yanlış eşleştirilmiştir? Dicle, Basra Körfezi, Kongo, Atlas Okyanusu, Tuna, Karadeniz, Lena, Kuzey Buz Denizi, Mekong, Hint Okyanusu. Mekong, Güney Çin Denizi'ne dökülen bir nehir. Dolayısıyla cevabımızın Edirne olması gerekir. Arkadaşlar böylece Mayıs ayı Coğrafya Soru Bankası deneme sınavı sorularını çözmüş olduk. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Sınavımız her geçen gün yaklaşmakta. Tabi yaz mevsimi geldiği için üzerimizde bir rehavet olabilir. Pandemi koşullarından dolayı da bir yorulmuşluk e, ya da işte psikolojik olarak bir karamsarlık olabilir.
Fakat bunları hayalini kurduğumuz üniversiteyi düşünerek, güzel günleri düşünerek atlatalım, çalışmaya devam edelim ve unutmayın ki bu zamana kadar yapmış olduklarınız önemli. Fakat ben size birçok bununla ilgili hikaye anlatabilirim. Başarılı birçok insan sınavdan bir ay önce, iki ay önce çok düzenli ve gayretli çalışması sonucunda sınavı kazandığını söylemiştir. Ve bu da doğrudur. Dolayısıyla sonuna kadar mücadele etmek gerekmektedir. O yüzden motivasyonumuzu son derece yüksek tutalım. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Eğer siz de deneme sınavındaki soruları, bunun benzerlerini çözmek istiyorsanız Coğrafya Sorubank uygulamasını indirebilirsiniz. Ya da konu eksiğiniz varsa Coğrafya Kütüphanesi ya da Coğrafya Kütüphanesi K P S S, bunlarla ilgili de çalışmalarımız var. Onları indirip oradan faydalanabilirsiniz. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.